Şimdi bakalım. Diyor ki içinde bir miktar su bulunan bir şişenin içerisindeki suyun yarısı alındığında şişenin yarısının dolması için yarım litre su gerekmektedir. Bence bu okuduğumuz cümleyi modelleyebiliriz. Bir şişe olsun arkadaşlar. Şişenin içinde bir miktar su var. Şöyle ki içindeki suyun yarısı alınıyor dediği için ben içerisindeki bulunan suya iki x miktarda olsun diyorum arkadaşlar. Ayrıca devamında şişenin yarısının dolması için dediği için şişenin tüm hacmine de arkadaşlar iki y litre olsun diyorum. X ve Y de diyebilirsin, hiç problem yok. Kesirlerden ne kadar kurtarırsak işi o kadar kolay olur. Evet, şimdi cümleyi bir daha okuyalım ve denklemimizi kuralım. İçinde bir miktar su bulunan bir şişenin içerisindeki suyun yarısı alındığında. Arkadaşlar e, hayır, tamamına dört x diyemeyiz. E, çünkü içinde bir miktar su var diyor ve o içinde bulunan su, suyun yarısını alıyoruz. Tamam, yani bu bunun iki katıdır diyemem. Bilemem. Belki öyle çıkar ama dört x yasak. Yanlış. Şimdi içerisinde iki x kadar su var ve bunun yarısını aldım. Haliyle ne kadar kaldı? Yarısı kaldı arkadaşlar. Evet, diyor ki şişenin yarısının dolması için yarım litre su gerekmektedir. Yarım litre arkadaşlar bir bölü iki olarak gösterilebilir. Doğru mu? İşte şişenin yarısındaki suya yarım litre su eklediğimde ne oluyormuş? Şişenin yarısı doluyormuş. Şişenin tamamı iki y ise yarısı ne olacak? Y olacaktır arkadaşlar. Evet, ilk denklemimizi bulduk. Devamda diyor ki oysa şişeden su alınmayıp, yani iki x kadar su dursun, üstüne üç litre daha su ilave edildiğinde arkadaşlar şişeden şişenin yarısı kadar su taşıyormuş. Bunun anlamı şu. Şişe bir tamamen doluyor. Üstüne bir de yarısı kadar daha doluyor arkadaşlar. Taşmayı bu şekilde gösterebiliriz. Yani iki x artı üç dediğimiz üç y'ye eşit olacaktır. Bu aşamadan sonra istediğin gibi denklemi çözebilirsin. Ben şöyle yapardım. iki x artı üçü aynen böyle yazarım arkadaşlar. Ee, üç y diyor ya. Şurada denklemi üç ile çarparsam ne olur arkadaşım? Her tarafı üç ile genişletiyorum aslında. Bak ne yapıyorum? Burayı üç ile çarpıyorum ve burayı üç ile çarpıyorum. Ve bunu dağıtıyorum. üç x artı üç bölü iki mi oldu? iki x'i at bu tarafa. üç bölü ikiyi bu tarafa atarsam üçten üçün yarısı çıkarsa evet üçün yarısı kalacaktır. Doğru mu? Yani gene üç bölü iki kalacaktır. İstersem onu bir buçuk olarak göstereyim. Çünkü şıklarda biraz sanki böyle gösterimler var gibi. Evet, bitti soru. Başlangıçta şişede, başlangıçta şişede ne kadar su vardır diyor. Evet, bir buçuğun iki katı yani üç litre su olacaktır arkadaşlar.
Olay bundan ibaret. Rahat bir soruydu bakın bu da. Evet bakın gene çok beğendiğim bir ALES sorusu. Hiçbir matematik yok aslında. Tamamen mantık muhakeme bakın. Belki e, hangi yıldı bilmiyorum. Belki üç sene önce falandı ama hatırlayanlar girenler varsa ya da daha önce görmüş olabilirsiniz. Bakalım soruya. Diyor ki bir kafede şekerli yedi kahve ve şekersiz üç kahve isteyen on kişilik bir grubun siparişleri yanlışlıkla şekersiz yedi, şekerli üç kahve olarak getirilmiş ve on kişiden her birine istediğine bakılmaksızın rastgele kahveler verilmiştir. Bir saniye, bunu bir şöyle yazayım ben. Şimdi e, yedi şekerli sipariş ettik ve üç tane de şekersiz kahve sipariş ettik. Peki bize gelen ne? E, yedi tane şekersiz, üç tane şekerli. Yani hazırlanan bu. Pekala. Diyor ki bu kişilerden şekersiz kahve isteyen üç kişiden yalnızca iki tanesi şekersiz kahve alabilmiş. Şöyle yazabilir miyiz? üç tane şekersiz istemiştik ya. Bunlardan yalnızca iki tanesi şekersiz kahve alabilmiş. Şöyle şekersiz yazıyorum. Şekersiz yazıyorum. O halde bu şu demek değil mi? Diğerine mecbur şekerli kahve düştü arkadaşlar. Hatta devamında soruyu okumadan şunları da yazabilirim. Şimdi şöyle ki bakın burada iki tane şekersiz kahve dağıttım. Gelen kahveler bu tarafta. İki tanesini dağıttım, ne kaldı? Beş tane şekersiz kahvem kaldı dağıtacağım. Ve bir tane şekerliyi de buraya dağıttım. Bir tane şekerli kahve de burada kaldı dağıtacağım. Haliyle bunlar nereye dağıtılacak? E, bu tarafa, yani şekerli isteyenlere dağıtılacaktır. Yani yedi şekerli kahve istemişti arkadaşlar. Bunlardan yalnızca bir tanesi şekerli kahve alabildi. Geri kalan, geri kalan arkadaşlar, iki tane şekerli kaldı. Evet, evet arkadaşlar. Geri kalan iki tanesi de iki tane şekerli alırken geri kalan beş tanesi de şekersiz kahve aldı arkadaşlar. Aslında soruyu okumadan tüm tabloyu doldurduk. Evet, soru bizden ne istemiş? Toplam kaç kişi sipariş ettiğinden farklı kahve almıştır demiş. Ee, şöyle mi? Bak buraya. Bu taraf şekerli istendi. beş tanesi şekersiz kahve aldı. Bu taraf şekersiz istemişti. Bir tanesi şekerli kahve aldı arkadaşlar. Yani altı kişiye isteği dışında kahve geldi arkadaşlar. Gördük mü? Hiçbir matematik yok arkadaşlar soruda. Sadece e, dikkatli olmamız lazım ve kurguyu doğru bir şekilde kurmamız lazım.